Ne izliyorsunuz? Ya şu ekranı yatay yap bari ya.
Ama bir doğru da gibi.
Şuradan dikeyden izliyor ya.
Ne olacak ki anne?
Oho, döndürmüyor da.
Kapının kapatılmasına ve kedinin içeri girmemesine.
Sen mi öyle koydun yoksa?
Yo.
Ha?
İki şeye rica olundu ama biri olundu biri olumsuz ya.
Tam bir anne telefonu.
Orada bir sıkıntı var gibi geliyor.
Heh. Dönmez ki.
Israrla dön.
O dönmeye dönmeye alışmış telefon dönmemeye.
Yok ya, döner de kapatmam lazım. Bir daha bir şey dönmek istemiyorum.
Ben de yiyeceğim bunlardan.
Hı.
Annem burada izliyor.
Gözüne ne oldu burası?
İkisinde de var.
Babam burada izliyor aynı video. <laughs> Neyden yaptın bunu?
Yaban mersini, çikolata, yulaf.
Kameran nerede senin ya? Çayla yerdin, bekleseydin azıcık.
Çok çirkinsin lan. Şeye benziyorsun. Leyla ile Mecnun'da çiçekçi vardı ya. Melül vardı oğlu, ona benziyorsun.
Ozan, o videoları neden çektiğini biliyorum. Bizi koyma lütfen.
Niye?
Gerek yok.
Dava aç. Biraz gidişatla alakalı bir şeyler konuşmak istiyorum aslında. Çünkü şöyle, kurgu olarak biraz işin eğlencesine fazla kaçmaya başladım ve videoları izleyen birisi için şöyle bir izlenim veriyor olabilirim. Bu adam saldı artık işin eğlencesinde, işte vlog çekiyor falan gibi bir gözüküyor olabilir ama öyle değil. Sadece aslında kurgu yaparken biraz eğleniyorum. Ben daha önce çok fazla kez çok fazla kilo verip çok fazla kilo aldım. Yani bu benim aslında 3. ya da 4. kilo verişim. Ama hep bir şekilde geri, geri aldım bunu. Bunun da biraz şekerle alakası var, insülinle alakası var. Bu yüzden bir doktora da gittim. 6-7 ay önce kadar gittim ve o doktora gittiğimden beri de bir ilaç kullanıyorum. Asla kimseye tavsiye etmiyorum. Çünkü yani eczanede reçetesi satılan bir ilaç. İsmini de söylemeyeceğim. Ama bu ilacı doktor tavsiyesi olmadan, dozları bilmeden falan kullanırsanız yürürken altınıza sıçmaya başlarsınız gibi durumlar var. Nasıl kullanacağınızı, nerede dengelemeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Ama en temelde çok basit bir denge var. Yersen şekerin artar. Şekerin artarsa yeme isteğin artar ve sonsuza kadar kilo alırsın. Bazen kaçamaklar olacak. Hayat bu. Yani Şey de bana garip geliyor. Ben bir anda başlıyorum, 6 ayda kilo veriyorum. Mesela muhtemelen Ağustos ayında ben 120 kilo seviyelerinde olacağım. Böyle gidersem. Ve şöyle gidiyorum aslında. Ben 2 kilo verip 1 kilo geri alıyorum her hafta, dikkat ettiyseniz. Buna rağmen yani mehter takımı gibi ilerliyorum. Ben bu arada videoları koymuyorum ama kendi çapımda bir kalori hesabı da yapıyorum. Yani ortalama günde 1800 kalorilik bir beslenme tarzım var. Beslenme tarzım. 1800 kalori civarı alıp benim yaşlarda, benim kilomda ve boyumda birinin de ortalama yaktığı 2800-3000 kalori oluyor. Ya ben her gün 1200 kalorilik kilo kaybediyorum gibi bir şey. Bir şey vardır yani 7000 kalori 1 kiloya denk falan gibi bir şey. Bunu doğru kabul edersek haftada 1 kilodan biraz daha fazla vermem gerekiyor. Bu da ayda 4 kilo yapıyor. Bu 6 ayda 24 kilo yapıyor. Allah bereket versin. İlk başlarda evet bayağı bir ödem attım ben. Yani su ve ödem kaybettiğim için bir haftada 8 kilo verdim. Şu an böyle 1 kilo, 2 kilo, 1 kilo, 2 kilo gidiyor. Böyle olması daha doğru. Çünkü hiçbir şeyden mahrum kalmıyorum. Mutluyum yani. Böyle olduğu için mutluyum. Ha bir de şey diyenler var. İşte lan o kadar iş çekiyorsunuz, işte film çekiyorsunuz falan. Ben bu arada arkadaşlar yapım amirliği yapıyorum normalde. Aynı zamanda da kurgu da yapıyorum bir yandan. İş olarak, meslek olarak. Ve bana <laughs> sürekli şöyle şeyler geliyor. Ulan o kadar şey var. Niye böyle elde telefonla çekiyorsun falan. Çünkü öyle çekebilirsem çekebilirim. Başka türlü ben bu işi yapamam yani. Her videoya tripod kursam buraya elimin altında hani profesyonel bir YouTube setini çıkaracak bir ekipman da var. İş olur o. Bu iş değil, bu keyif. Abi bir de son bir mevzu var aklıma takılan, insanlarla konuşmak istediğim. Shorts mevzusu. Ben sayfaya koyduğum shortsların hepsinden nefret ediyorum. <laughs> Ama koymak zorundayım çünkü şeye baktığın zaman, Analytics'e baktığın zaman 100 kişi izliyorsa videoyu 50 kişi dışarıdan shorts'tan geliyor. En çok shorts'tan geliyor hatta. O yüzden de yani yalandan her hafta çarşamba, cuma günleri videonun içinden bir şey öyle koyacağım. O da dışarıdan belki birileri görür çünkü yalan yok. Abone gelince mutlu oluyorum. Daha çok kişi izliyormuş, daha çok kişi önemsiyormuş gibi oluyor. Az önce sığır gibi oturup konuşmasam dondurmacıya yetişiyordum. Adamlar 21.30'da kapatıyormuş. Ben 21.35'te geldim. Kapalıydı herif. Kilit vurmuş dondurma şeyin üstüne. Bayağı üzüldüm ya abi. Tahinli Antep fıstıklım vardı ya. Diyet, sağlıklı yaşam hepsi okey ama Marmaray'da şu asansör önümde varsa binerim arkadaş.
John Obi Mikel. Esto lahmacun. Estağfurullah'ın kısaltılmasıysa çok iyi.
Geğiriğin dumanı. Bak.
He?
Estağfurullah geğiriğin dumanı hocam.
Ha, lahmacundan sonra şey olmuş.
Yedikten sonra estağfurullah diyor.
Soğandan rahatsız olmuş. <clears throat> Falan gibi mi?
Tam olarak.
Evet.
Oğlum.
Ha.
Konfor bir orospu gibidir. Her zaman karşılığını ister.
Aa siktir lan. Oha gibi karavan olduğunu bilmiyordum. Ya. Da şeydir o ya. Biz de karavan çağırıyoruz adam. <laughs> Şey.
TRT1 bilmem ne
Kınalı kar yazıyor hala üstünde. <laughs> 2006'daki şeyi koymuş polis çevirmesin diye. Onun gibi bir şey oldu. Nerede içelim kahve?
Stari bak şu.
Starbucks'cu.
Ben tatlı diyeceğim.
Oh be. Ne yiyeceksin?
Bilmiyorum. Beautiful.
Ayakları ısıtmak için mi? Hani kar mar yok ya.
Çok fena yağıyor. Tatlı.
Ne bu insanlar kar yağınca niye mutlu oluyor? Ya kaç yaşında? 26 yaşında.
Şey değil mi? <laughs> Çok güzel yağıyor.
<laughs> Ağzım burnum kaymış, sümüğün akıyor. Çok güzel yani.
Ben bu alemde şarjörüm hep dolu benim belimde. Seni yakarım inan ki topuna bam bam yaparım. Bam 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 yaparım. Beni delirtme seni fena yaparım. <laughs> Ateşin olurum yüreğini yakarım. Ta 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 ta. Öyle bir soğuk ki yani kar mı topluyorsun, ne yapıyorsun? Aç bir şekilde. Güneş Bey aç.
Bir tane dizi yaptılar Netflix'e.
Hı.
Orada Serenay Sarıkaya kano kullanıyor diye <laughs> herkes kano kursuna yazıldı. Yani bu havada kışın şu anda 0 dereceye yakındır. Kaykay yapan sweatshirtli çocuğun Edip Akbayram çalıyor olması bana çok garip geldi.
<laughs> Bir de şey diye bir video vardı, hatırlıyor musun? Şey diyordu, Edip Akbayram'la röportaj yapıyor. Şey diyor işte, gençler sizin isminiz hakkında Eddie Pakbayram gibi bir şey söylüyorlar, biliyor musunuz falan gibi bir şey söylüyorlar.
Böyle bir şey mi var?
Gerçekten böyle bir video vardı. Ve Edip Akbayram çok bozuluyor. Onlar kendini bilmez gerizekalılar falan gibi şeyler söylüyor.
Çok genç bilmiyorum genel
<laughs> Halbuki yani mesela Eddie Vedder da bozuluyor mudur? Ediv'miş onun da gerçek ismi.
<laughs> Edip Edip.
Abi Gökçe Bahadır'a Gökçe Bahadır yazdınız, kabul ettim bunu da. Adama niye diş hekimi yazdınız amına koyayım? Diş hekimi ne lan? <laughs> Cin düğünü. Cin düğünü var. Tanıtamadım dedi. Tanıtamadım dedi. Her şeyde sen varsın, tanıtamadım dedi. Duydunuz mu?
Duydum.
Halkla İlişkiler reklamcılık şarkı söylüyor şu an.
Selahattin Özdemir miydi bu?
<laughs> Her şeyde sen varsın, tanıtamadım diye bitirdim.